yedi Haziran tarihinde yapılacak olan genel seçimler öncesi siyasi partilere yapılan milletvekilliği aday adayları içerisinde yeterince esnafın temsil edecek başkanları göremediklerini belirten Aydın Esnaf Odaları Birlik Başkanı Selahattin Çetindoğan, Türkiye'de iki buçuk milyon üyesiyle en fazla üyeye sahip olan bir sivil toplum örgütü olarak mecliste yeterince seslerini duyuramamanın sıkıntısını yaşadıklarını ifade etti. Çetindoğan, Aydın'da AYTO Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Ülken'in bir oda başkanı olarak meclise gitmesini tahmin ettiğini, fakat Ülken'in aday adaylığını açıklamadığını belirterek Ankara'da esnafı temsil edecek daha fazla sayıda milletvekili istediklerini söyledi.
Aslında aslında her dönem söylüyoruz biz bunu. Ee, biz hiç kimseyi e, hor görmüyoruz, küçük de görmüyoruz. Hani hep diyorlar ya işte mecliste doktor var, mühendis var, avukat var, şu var, bu var. E biz de girelim, çalışalım. Bize hayır diyen var mı? İşte şimdi aday adayları açıklanıyor. Verelim beş bin lirayı. Gidelim kaydımızı yaptıralım. Seçilir veya seçilmeyiz ama bir başlamış oluruz değil mi? Mesela bizim şu anda bir tek milletvekilimiz var. İzmir milletvekilimiz Mehmet Ali Susam, eski birlik başkanımız. İki dönemdir devam ediyor. İnşallah bu dönemde girer veya girmez onu bilmiyorum. Elbette ki olmalı mı? Olmalı. Ama biz hep azınlıkta kalıyoruz. Niye azınlıkta kalıyoruz? Mesela biz Bendevi Bey için çok istedik. Milletvekiline aday olsun, hatta bakan olsun. Niye olmasın yani? Koca Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konferansı Genel Başkanı, iki buçuk milyon kişiye hitap eden bir insan. Ama olmadı nedense. Ben dedi o iş yapamam dedi. Ben teşkilatımın başında daha hizmet vereceğim dedi. Olmalı mı? Olmalı. Hiç olmazsa seksen iki ilden hiç olmazsa yirmi tanesinde şöyle bir birlik başkanıydı, işte e, ticaret odası başkanlarındandı. Mesela ben bu dönem Hakan'dan çok bekledim.
Çeto Başkanımızdan.
Gerçekten çok bekledim. Tam böyle kendini göstermiş vaziyette, çalışkan, hakikaten azimli, her şeyin peşinde koşturan, her şeyi arayan soran. Vallahi çok bekledim. Görmedim kendisini hiç ama görsem de söylerdim yani. Hadi derdik yani.
Yani Türkiye'nin en kalabalık sivil toplum örgütü sizsiniz.
Evet, evet ama ne yazık ki temsilimiz yok.
Ama bunun sesini temsil
Yani temsilimiz yok. Böyle bir işin içindeyiz. Tabii bu biraz da kendimizde de arayacağız bunu. Sadece karşı tarafta değil, partilerde değil. Ha, partiler ne yapmalıydı? Kontenjan ayırabilirler miydi? Ayırabilirlerdi. Demeliydik mesela, atıyorum İzmir Birlik Başkanı'na, sizi kontenjandan gösteriyorum. Atıyorum Erzurum Birlik Başkanı, atıyorum Adana Birlik Başkanı, atıyorum, atıyorum Aydın Birlik Başkanı. Yani sizi kontenjandan göstereceğim. Hakkınızı savunmak için oralarda mücadele verin denilebilir. Ama ne yazık ki parti içerisinde bunlar olmuyor. Partiler kendi üyeleriyle uğraşmaktan, kendi dertleriyle uğraşmaktan biz biraz daha geride kalıyoruz herhalde. Ne yapalım?
Ama belki önümüzdeki dönemde böyle bir atılım olabilir değil mi?
İnşallah, inşallah tabii, inşallah tabii, inşallah, inşallah bir tane.